Baylar, bayanlar, sevgili dostlar, Neco Station ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Kariyerimizde Part üçte devam edeceğiz. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağız demiştik. En son maçımıza bırakmıştık ve rakibimiz P S V. Neler olacak bilmiyoruz. Takımımız hazır. Arda Güler'imiz orada. Biraz yorgunlar. Aslında biraz takım yönetiminden onları değiştirmemiz gerekecek gibi. Arda Güler yerine kimi alabiliriz? Kimi alsak, kimi alsak, kimi alsak, kimi alsak. Sağ bek değil, sol açık. Rossi'yi al. Tamam, Batushay'ı çekeceğiz. Pedro'yu al abi. Tamam mı? Bu çok değişik oynayacağız maç mecbur. Çok güzel. Bizde var King var. King'i alalım. Çetin'le Valencia'ya yer değiştir. Başka kim var? Zeci değiştirelim. Çok farklı bir kadroya çıkacağız abi. Yandaşı mı alalım? Kim alalım? Burada kimler var? Aziz Stoper. Emre Mor var ya. Emre Mor var ya. Stoperlerimiz ne durumda bu arada? Sen değiş. Sol beke birini alalım. Kadroyu komple değiştirdim yalnız bu arada. Sen gel. Yandaş sen çık. Evet, bu şekilde bir devam edelim. Bakalım oynayabilecek miyiz? Hadi bakalım. Let's go Bremen. Emre Mor'umuz var. İnşallah bir şeyler yaparız. King ve Pedro. Bakacağız. Adamlar yorgun. Dinlenmeleri lazım.
Hello and a warm welcome to a stadium that was revolutionary when it was built back in the nineteen nineties, the Johan Cruyff Arena here in Amsterdam.
Ve düdük geldi. İlk karşılaşma başlıyor. Emre Mor.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
Ama forma renklerinin aynı. King gidiyor.
And we have pre-season action to bring you with the final group stage game moments away.
Güzel sıyrıldı. Geçti mi? Çok kötü bir müdahale.
It's Fenerbahçe, and they face P S V.
Aynısını biz yapalım değil mi?
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
Alırsın onu.
Certainly the quality of the football's been excellent. Just hope that's the case again today.
Biz de.
Çok güzel gidiyor King.
Well, the fans really want him to shoot.
Çok uzaklara King.
There it is, and just the ideal start.
Muhteşem bir gol arka köşeye. İlk golümüzü atıyoruz. Helal sana aslanım. Helal sana aslanım.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
Güzel, devam, devam, devam.
It's inch perfect, and there's certainly no doubt about the finish.
Gene karışan formatörlerinden alabilir miyiz?
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
And back underway, one nil it is.
Daha büyük takımlarla oynayacağız. Şimdi bunlar kolay.
Silva. Clean challenge.
Aldı topu. King gidiyor. Yanlış düşünmüştüm derken aldı topu.
Must be!
Pedro.
And another one!
Pedro atıyor, acımıyor.
Two quick goals! Will it turn out to be the two-punch knockout?
Helal sana aslanım. İkiye attık. İkiye attık. İkiyi. İkiye attık. Devam, devam, devam. Kazanacağız hadi.
So the ball rolling again. two nil the score. Well, very effective play, and they might be onto something.
Takımlar daha kötü ya.
And King! And he's outdone himself.
Penaltı. Aldık penaltıyı.
Wonderful save there.
Aa, ben yapmışım lan.
Well, doesn't get away with it. Free kick given.
Bana penaltı. Bizde, bizde sıkıntı yok bizde.
Sangare.
Bunlar basit takımlar. Güçlü takımlar lazım. Ama o zaman Fenerbahçe ne yapar onu bilmiyorum.
Hazard. And crossed in there. Not a time for cool heads.
Pedro gidiyor.
Struggling to keep the ball.
Allah. Ne biçim girdin lan öyle? Çok güzel sıyrıldı. Aa, niye geri gittin? Karambol oldu orada.
Couldn't keep it.
Yetişir mi? Vallahi yetişti. Yetişti de keşke yetişmeseydi. Çok güzel.
And this might not be the ideal situation for them.
Veremedi lan.
And the penalty has been given here.
Penaltı mı? Verdi penaltıyı, el var. Allah'ına kurban senin. Hadi bakayım Pedro. Şu tarafa bir şut.
Can they make it three nil? And the spot kick is converted as coolly as you like.
Pedro attı golünü. Attı golünü. Etti üç.
Three goals without reply.
Fenerbahçe bir tarihe ilk atacak. Emre Mor'la bir şeyler yapalım dedik de olmadı.
And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. Throw-in for P S V.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım kurban olsun sana.
King geçe, geç onu artık ya.
Poor attempt at a pass, really. Sangare.
Emre Mor'dan güzel bir pas King'e doğru.
Oh, big chance.
King gidiyor. King'i tutan aşk olsun. Gördü köşeyi, bıraktı topu.
Oh, marvellous goalkeeping.
Well, it's a top-class save from a top-class goalkeeper.
Ne yaptın lan öyle? Kaleciye bak hele.
That's absolutely brilliant. Well, those stats tell you everything. They're opening up the opposition at will, and while we've seen some really poor defending, their attacking play has been
Emre Mor aldı. King'te top. King. Bıraktım Emre Mor'a.
Oh, they might score here,
excellent.
Bıraktı Emre, Emre.
Stuart. And top-notch as well as brave goalkeeping.
Emre'm be.
Well, he comes off his line at just the right time. He read that brilliantly.
And attempting the through ball. But how well he did to react in that manner.
Dörde atacağız ya.
Oh, that's a pass of high quality.
Hızlanırsın. King'im aldı topu.
Oh, big opportunity. A goal!
Kendi kalesine attırdı.
An exceptional performance, this.
Allah'ına kurban kendi kalesine attırdı.
Four to the good now.
Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı. Allah'ına kurban King.
Well, I have to say, this is a really good goal. He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away. Excellent stuff from him.
Blistering first half display, and just look at that score.
Pedro.
Oh, this is looking promising.
King'e bıraktı. Bir köşe.
Well, he had the scent of a hat-trick in his nostrils, but not this time.
Allah seni. İlk baştan direkt beş sıfırla götürecektik ya.
Well, he keeps getting into good positions. He'll surely get another chance before the end of the game.
Aman dikkat.
Well, ruled to have taken up an illegal position, only just.
Aman dikkat. Ne, ben mi yaptım? O yapmış. Aman dikkat.
Oh, managing to beat him. Well, it really wasn't a great effort, was it?
Pedro. Abi çok kötü vurduk ya.
Eric Gutierrez. Simons.
Dikkat. Dikkat. Gol atmaya geliyorlar ibneler.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Çok güzel sıyrıldı King.
Now potential danger, but mistimed his run.
Ve offside. Offside, offside, offside.
Well, he's got the timing all wrong there. He just needs to bide his time.
Sinirlenmeden offside. Ama onu alırsan, onu alırsan, onu alırsan bir şeyler yapabiliriz.
Armando Obispo. Teze.
Çıkarmadı aslanım benim.
And providing width.
Kahveci gidiyor. Çok güzel sıyrıldı. Topu alabildi.
Well, no danger now. It's there for him.
Pedro!
Goalkeeper getting in the way.
Bir karambol oldu orada.
Superb save.
Haydi yanlış yanlış ip yanlış bastık.
And still danger here.
King atar mısın? Bir karambol yine.
And thumped away.
Karambol üstüne karambol oluyor. İlk yarı bitti.
And with that, the first half draws to a close.
Aferin aslanlarım. Şu bayrağın güzelliğine bak. Önce Türk bayrağı, sonra Fenerbahçe bayrağı. Gruptan çıkacağız, çıkacağız. Kaçar yok.
So back underway here into the second half.
Bu maç bizim acı. King aldı. King gidiyor.
And he's made headway.
Kaleci de karşı karşıya. King topu ağlarda.
And there is the goal to make it a hat-trick.
Dakika bir gol bir. Aslanım benim. Dakika bir gol bir yapıyor.
Excellence in finishing, there for all to see. Oh my goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
P S V kimmiş lan? Aldı topu. Attı çalımı. Verdi arapasını. Aldı King.
King.
Attı çalımı. Gördü kaleyi.
Shot attempted.
Şut ve top ağlarda.
A goal! We're really being spoiled.
Top ağlarda nefeslerimizi tuttuk.
This is attacking football at its finest.
Anlata anlata attık golü. Anlata anlata. Sevinin aslanlarım benim.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
Anlata anlata attık golü.
But there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike.
Gaza gelmeyin dur.
Well, let's see what they have in store for them on the break. A very good tackle.
Alırsın onu.
Another successful intervention, winning the ball back.
Geçer mi? Geçmedi. Refik gördüm sesini, çık.
Moving forward effectively. But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Geçti çok iyi Pedro. Çalımını attı, kaleye gidiyor.
He's in with a chance.
Ve top ağlarda King.
There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
Pedro King anlaşması çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam.
Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end. But where was the defending? That's just not good enough.
And we're underway again. This game very much over as a contest.
Hadi gençler.
Now, options are plenty. And credit is due for that good piece of defending.
Hadi be Pedro. Daha Messi'yi göreceğiz abi burada. Messi ilk hedefimiz olacak.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
King gidiyor. Messi derken King ben buradayım diyor.
Will it be sufficiently imaginative?
Attı golü mü? Attı golü.
It's gone in!
sekiz atıyor Fenerbahçe.
And well, he might celebrate on the back of that.
Acımıyor. sekiz atıyor. Oyuncular şok. Kapat arayı.
Simons.
Xavi'ye dikkat.
And with that, the attack fizzles out.
Lan.
Luuk de Jong.
Hadi koçum. Hadi Pedro. Hadi aslanım.
Now can he take them on and beat them? A glorious chance.
Arka köşeye Pedro dokuz atıyor.
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
FENERBAHÇE bir yıldız gibi yükseliyor şu an.
They simply can't handle him.
Avrupa'nın korkulu rüyası.
Luuk de Jong.
FENERBAHÇE, sen çok yaşa. Canım kurban olsun sana.
Super tackle and they've won possession.
Hoca
A foul it most certainly was. Free kick given.
ver kartı. Ne kadar güzelsin sen.
Well, no card, but I think he can consider himself suitably warned.
Emre Mor. Abi Emre'nin niye gidemiyoruz?
And a good challenge to bring that attack to an end.
Aldı onu. Baktı kaleye. Ters köşeye.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Olmadı. Değiştir değiştir. Adam ölmüş orada, değiştir.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Tam dinlen hadi, izin verdim.
Trying to pick out a teammate.
Bir rövaşata denedik ama. Lan oğlum çok hızlıydı ya.
So after that, a goal kick it'll be.
on gelir mi? on gelir herhalde ya. Tek hanelerden sıkıldık. Çift hanelere geçmemiz lazım.
A lot of talk in the newspapers and on the internet about Leicester City, and they have finally got their man.
Orayı göremiyorum ama şu an Xavi'de herhalde.
The transfer has officially gone through.
Alın şu topu.
Well, the figure that's being quoted is around the thirty-five million pound mark, which in my view looks to be just about right.
Emre Mor her yerden çıkıyor ama bir şeyler de yap artık.
Let's hope he fits in quickly and justifies that price tag.
Bir savaş çıktı orada. <laughs> Top bizde.
Well, terrific skill.
Gidiyoruz.
There wasn't much in that offside decision. Could have been in business.
Allah Samuel'i al.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Luuk de Jong.
Hadi koçum. İzin verme.
Can he find the net? Able to get a body in the way. Well, nicely cut out.
Geçemedim.
Now what can they do with the ball?
Hadi. Teze. Yürü lan buradan.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in. Running with the ball confidently.
Forama.
Oh, did so well to deny him.
Yedik mi? Allah'ına kurban İrfan Can. Helal. Ben de seni seviyorum.
It's a short one. Oh, this is looking promising.
Geçti bizi. Gol yeme ihtimalimiz yüksek.
Well, he's allowed his opponent to get past him. Now the attack will peter out. Keeper's ball.
Kalk kalk kalk. Gördüm koçum.
An unforced error, you've got to say.
Onu değil lan, onu değil, onu değil. Allah Allah. On atacağız dedik diye mi? Pedro sıyrıldı gidiyor. Pedro. on mu gelecek?
Can he put it away?
on mu gelecek?
And the keeper had the measure of it.
Atacağız ya, atacağız.
Well, they are committed to making the substitution here.
Siz daha çok değişiklik yaparsınız.
Played over. Well, it still could be dangerous. It's a perfect challenge.
Sıyrılamadık. Sıyrılsaydık çekerdik.
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Hoca
Well, wilting under the pressure, and now they're trying to go forward.
aldı kahveci. Onu atacak.
And he didn't hesitate.
Al.
Good thing too.
Koşmadı gerizekalı ya.
Well, he's so quick off his line. That's great goalkeeping, you have to say.
Onu atamıyor. Atacağız dedik diye mi ya?
Teal.
Atacağız ya. Kaçar yok ya.
He's given it away.
Dakika seksen dokuz artı iki verdi.
So two minutes of stoppage time here.
Al o topu. Git şimdi King. Gördü Pedro'yu. Çok güzel çıktı.
He's in here.
Pedro.
Well, I think you could call that an escape.
Ya.
It looked a certain goal. And there it is, the final whistle.
Lanet olsun.
The home fans are going to be happy with this result.
Lanet olsun.
You're absolutely right, Derek.
Böyle olmamalıydı ya.
Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated.
Böyle olmamalıydı ya. Onu atacaktık ya. Şimdi biraz antrenman. Biraz güçlenme. Hadi bakalım. Ajax, Ajax biraz zorlar. İleri. Antrenman. Aro için transfer teklifi. Kimmiş bu arkadaşımız? Yok, biraz daha güçlenelim. Benim aklımda insan şeyler var. Şu an iyi gidiyoruz ya. Şu an iyi gidiyor. Antrenman günü diyoruz. Ve Arda Güler'e biraz antrenman yaptıralım. Kupaları topla. Toplayalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Arda. Batshuayi. Çok güzel bir bacak aldı kupayı ama adam da bizi aldı yani. Vuruyor hocam. Lan kupa toplayamadım. Tekrar tekrar. Arda'dan muhteşem çalımlar derken nazar değdirdik. Hadi Batshuayi. Batshuayi dahil kim? Lan oğlum ne vuruyorsun? Valencia. Aldı topu.
Şimdi duvarı doldur mu? O ne? Kayıyor muyuz hep? Ne oluyor lan? Amaç? Kayıyor muyuz? Oy çok kötü geçti. Oğlum çok hızlı oldu. Ben bir şey anlamadım ya. Aa yanımdan geçti. Bunun ne olduğunu ben anlamadım. Lan diğer topa bakıyorum abi, şaka gibi. Tekrar ben bunun ne olduğunu anlamadım ama. Aldık. Bırak onu. Lan kayamadım. Çok güzel bir müdahale. Bu hemen çekti. Direkt adama kayarız. Paslaşarak gol en sevdiğim. Çok güzelsiniz aslanlarım. Lan pasa bastım ben ya. Çok iyi. Tekrar yapacağız ama orada ben paslaştım basmadım. Top ağlarda. Salak mısın oğlum ya? Gene alamadım C'yi. Hayır. Ya ver şunu tekrar. Lan mal.
At golünü. Tam puan alacağımız şeyden tam puan alamıyoruz ya. Aldık. Çok güzel. Devam. Hadi bakalım. İleri diyoruz. Antrenman var. Diğerine direkt maçla başlayacağız. Bu partın da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağız. Her videoda olduğu gibi söylüyorum. Şampiyon yapacağız. Kendinize iyi bakın. Yeni transferlerimiz olacak. Herkese iyi günler diliyorum. Videoyu beğenip aileye katılmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.